Şunlara bakar mısın? Aa, aa. Değişik fotoğraf teknikleri, patchworkler, denimler. Her şey burada gerçekten denim ruhunu, denim lifestyle'ını hissedebileceğiniz, görebileceğiniz tüm detaylar burada. Bakın yanımda kim var? Aylin. Hello.
Hello.
<laughs> Selam, ne habersin?
<laughs> Merhaba herkese. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Takipçilerime merhaba diyelim. Şu an Vildan Altun Seylan'ın YouTube kanalındasın.
Merhaba. Vallahi Vildan'ı heyecanla dinleyenler de ben de varım ama bugün ben dinleme değil konuşma kısmındayım galiba.
<laughs>
<laughs> Aa, teşekkür ederim.
Yo, bugün seni ağırlıyoruz burada. Ben çok merak ediyorum. Bir sürü şeylerle uğraşıyorsun.
Hı hı.
Denim dünyasında da çok uzun süredir varsın. Hem tanımayan arkadaşlarımız yoktur. Ama illaki yeni gelen arkadaşlarımızdan bilmeyenler de olabilir.
Ama hı hı.
Bir Aylin kendini tanıtsın. Sonra da kendisinin yarattığı Denimheads Community var. Bununla da ilgili bilgi versin istiyorum. Eminim yeni katılımcıları, yeni bu konuya gönül vermiş insanlarla bir arada olmayı, Aylin çünkü çok açık böyle şeylere. Eminim çok isteyecektir. Muhakkak sonrasında onu ya da beni bulun. Ben de size ona ulaşmanız noktasında kolaylıklar sağlayabilirim. Aylin, söz sende.
Ha, teşekkür ederim Vildan. Lamia Aylin Çetinkaya benim ismim. Yaklaşık 36 yıldır denim sektöründeyim. Multidisipliner yaklaşımlarla odağında indigo ve denim olan ürünleri tasarlamak, üretmek ve aynı zamanda da sunmakla ilgili değişik çalışmalar yapıyorum.
Bu aynı zamanda şey gibi de değil mi? Yani mağaza gibi de bir ortama, yani mağazayı da düzenleyebiliyorsun sen.
Evet, evet, evet.
Hani bizden, yani benim tarafımdan bir tık daha farklı bir durum var.
Hı hı.
Aylin aynı zamanda tüm bu ürünleri yaptığı konseptle beraber mağaza içerisi, yani bir retail konsept şeyini de lifestyle'ını da yaratabiliyor. Ona dair background'ı da çok sağlam. Hem aldığı eğitim sebebiyle de. Hani herkesin kasının güçlü olduğu alanlar var. O kısımda Aylin yine o alanda da oldukça güçlü.
Evet, evet. Aslında ben tekstilde ve denimde alaylıyım. Çünkü ben tiyatro, dekor, kostüm okudum. Sonra da pazarlama ve marka yönetimi okudum. Dolayısıyla tekstilde ve denimde kendimi alaylı olarak düşünüyorum.
Ne güzel, ne güzel. Aha.
Ve bir denim firmasıyla tanışıp çalışmamla birlikte ve ben bu malzemeye o kadar hayran kaldım ki yaşayan bir malzeme, her türlü şeye de cevap veriyor. Senin yaratıcılığına cevap veriyor, hazır bir malzeme. Dolayısıyla ben onu multidisipliner yaklaşımlar diyorum. Çünkü özellikle belki aldığım eğitimin de etkisiyle mekan tasarımından her şeye kadar, ürün tasarımına kadar, evet, evet.
Ürün tasarımına kadar, uçtan uca.
Ürün tasarımı derken sadece Denim kıyafet değil.
Kıyafet değil.
Bence çünkü denim üzerimize giydiğimiz bir şey değil, ruhumuza <laughs> giydiğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu da kimi zaman çok ciddi olabilir, kimi zaman eğlenceli olabilir, kimi zaman otantik olabilir, kimi zaman da bir mekanın içerisinde herhangi bir obje olabilir. Ama ben mekan tasarlamayı şu açıdan seviyorum. Denim öyle sizin hayal ettiğiniz her şeye cevap verebilen bir malzeme ki evet, yani bir tiyatro sahnesi olarak görüyorum.
Potansiyeli yüksek.
Dolayısıyla da burada bazı hayal ettiğim konseptleri bir denimin cazibe merkezi haline getirmeyi çok seviyorum.
Evet, ben dokunuşlarını, Aylin'in dokunuşlarını her gördüğüm yerde hem anlayabiliyorum hem de görüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü çok ruhu, çok el, hani handwriting derler ya, elinin tadı geçmiş olan bir şey. Hani şurada da böyle şimdi konuşmaya başlamadan önce arkaya döndüm, birkaç böyle detaya baktım.
Çok teşekkür
Böyle baktıkça bakası, baktıkça bakası derinlemesine böyle hani zoom yaparcasına içeriye doğru inesi geliyor insanın gerçekten.
ederim. Teşekkür ederim. Vildan şöyle, ben denim firmalarında marka yöneticisi olarak çalıştım.
Uzun yıllar, evet, evet.
Evet. Ama her firmaya tasarımcı olarak girdim. Marka yöneticisi olarak çıktım. Bu terfi ettiğim anlamında da çok anlaşılmasın. <laughs> Çünkü tasarımdan ziyade bütüne bakma, hikayeye bakma hikayesi beni çok daha cezbediyor.
Hı hı. Heyecanlandırıyor.
Evet, o konuda daha iyi olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bunlardan gelen tepkilerle de daha çok bu konulara yöneldim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve insanlara hani hikaye anlatıcılığı deniyor şimdilerde, deneyim tasarımı deniyor.
Hı hı.
Ama gerçekten öyle. Deneyimlediğimiz bir şeyi ben kişi olarak öğrenme biçimim de öyle.
Hı hı.
Bana bir şey anlatıldığı zaman ben onu doğru kabul etmek yerine maalesef deneyip yanılma yöntemiyle <laughs> yaşamayı, öğrenmeyi seven bir kişilik olduğum için denim de buna bana çok hazır bir zemin sunuyor.
Hı hı. Öğreniyorsun, evet. Aynen şey, yani sürprizlerle dolu denim.
Hı.
Ezbere bildiğin ve her zaman aynı şekilde yapacağın diye bir kural yok. Kumaş çünkü seni çok yanıltıyor ve bildiğin her şeyi birden sıfıra düşürebiliyor.
Evet.
Bu heyecan belki bizi ayakta tutuyor. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Her şeye başlarken acaba bu sefer ne öğreneceğim, ne yapacağım gibi değil de çünkü bildiğinle yaptığın ya da çıkan sonuç arasında dağlar kadar fark olabiliyor günün sonunda.
Evet. Evet, evet. Hatta pardon sözünü kestim.
Yo, yo.
Hatta öyle bir şey oluyor ki bir şey hayal ediyorsun.
Fitini yapıyorsun, yıkamasını yapıyorsun, finishing'ine geldikten sonra başka bir şey çıkmış oluyor aslında senin hayal ettiğinin dışında. Çünkü aslında denim zanaatkarlıkla ortaya çıkan bir malzeme ve tasarıma dönüştüğü için sen de ondan bir şey öğreniyorsun.
Doğru. Birçok klasmanda kumaşı bulup ürünü dikip sürecin bitmesi söz konusu.
Evet.
Bizde sürecin başladığı yer ürün dikildikten sonraki kısım gibi oluyor.
Evet. Evet, evet.
Çünkü sonra yeni bir perde, hani o tatam, şimdi bakalım nereye doğru gidecek konu.
Evet. Bazen
Böyle sürprizler olabiliyor gerçekten. Çünkü hücum kayıt yapıyoruz biz de. Bekleyelim.
evet.
Evet, sigara içmiyoruz.
Ben de böyle söylemek <laughs> isterdim ama
Evet.
şöyle, bazen denim hani bir şeydi, tasarım bir yolculuktur filan deniyor ama denim bence yolculuğun kendisi.
Hı hı.
O seni de bir yerlere götürüyor. Aslında bir partner gibi, bir iş arkadaşı gibi.
Hı hı.
Sen birlikte onunla hiç ummadığın şeyler oluyorsun.
Hı hı.
Redcast bir kumaşı alıyorsun, yıkarken en ufacık bir kimyasal, tabii burada zararlı kimyası, kötü kimyasallardan bahsetmiyoruz. Bir şeyi uyguladığın zaman başka bir şey çıkıyor ve seni o başka bir şey, başka bir hikayeye götürüyor.
Götürüyor.
O üründe olmasa bile bir sonrası için ilham veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla her ne kadar çok denimle çalışırsan o kadar çok hikaye ve yaratıcılığı alt tarafta beslemiş oluyorsun.
Hı hı. Beslemiş oluyorsun. Cebini dolduruyorsun bu anlamda.
Cebini dolduruyorsun. Evet, küfe ağırlaşıyor ve onu bir yerde bırakmak istiyorsun. Böyle alanlar da bizim için o küfede biriktirdiğimiz şeyleri uygun zeminlerde bırakıp o küfenin içindekileri döküp başkalarıyla da denim severlerle de buluşturma şeyi çok zevkli geliyor bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Valla daha önceki farklı mekanlarda seninle farklı alanlarda buluştuk.
Evet.
Daha çok alanda buluşmak, böyle bu tür alanları daha çok hissedeceğimiz, tam bir lifestyle style'ı hissedebileceğimiz daha çok alanlar olmasını istiyorum Aylin.
Evet, ben de öyle istiyorum. Hatta bunlar denimsel sohbetlerle başlıyor.
Ya çok güzel olmaz mı?
Evet, <laughs> denimsel sohbetler, ondan sonra o sohbetler, o fikirler gerçeğe ve somut şeylere dönüşüyor ve dönüşsün.
Evet. Aha. Dönüşsün inşallah. O zaman teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler.
Bilekliğimi kıskanmayın. Recycle kumaştan yapılmış. Aylin yapmış. Ben de hemen aldım kendime.
<laughs> Gelin sizin de olsun.
Gelin Texhibition İstanbul'a gelin. Hangi tarihler arasındaydı Aylin?
Dün 10, 11, 12.
Yarın da, yarın son.
Yarın son gün.
Görüşmek üzere.
Kaçırmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs> Bay bay.